Arkadaşlar şimdi Şarköy'ün içine indik beyler. Gezdik Allah, çayımızı içtik. Dolaştık Allah, yürüyüş yaptık beyler. Ee, arkadaşlar bugün veya arkadaşlar veya bugün sizlere herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şimdilik bugün videoda gençler Aydede Elektrik'te yine de Emir Öngören videoda karşınızdayız beyler. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu beyler yalnız e, onun yanında bir şeylerle onun yanında bir şeyle bahsetmeye çalışacağım beyler arkadaşlar. Hmm. Evet, bugün havada sıcak, hava bayağı istiyordu diye inanamazsın, gerçekten öyle diyorum. E yani ya, e, Şarköy'ün içine indiği zaman Erdek'te bizim böyle dolaştığımız yer böyle ana sokaklardı, böyle değildi gençler. Arkadaşlar yalnız burada her yer arabalar geçiyor. Yani biz Erdek'te dolaştığımız zaman araba çok fazla fazla yoktu yani, meydana dönüşmüştü. Meydana dolaştık. Orada da da gençler. Sıcak yine yanıyor. Şimdi arkadaşlar halamın servisine zil takmadık beyler. Şimdi ben kanalları aldık. Şarköy'ün içinden elektrikçi bulduk. Kanalları aldık arkadaşlar. Şimdi elektrik, elektrikçiden çıktım, buraya uğradım beyler. Şimdi arabayla gidip köyün yoluna gideceğiz. Halamın evine gideceğim. Oradan zil takacağız işte. Babam da gelecek. Babam da zili takacağımızı yanımıza da yardımcı olacak işte. Yardımcı edecek yanımızda. Arkadaşlar inşallah zili çalıştıracağız. Ama arkadaşlar eşyalarımız çok oldu ki beyler. Öyle diyeyim de söyleyeyim hele. Tamam, geleceğim. Arkadaşlar telefonun Mobil yirmi ikide bitmemiş, videolarımızı yavaş yavaş paylaşıyoruz ki. Arkadaşlar bir tane Şarköy'ün bir tane en çok YouTube kanalı var. Bir tane elli dokuz yazıyor kanalımızda.
Arkadaşlar şuradan izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Daha çok Şarköy videolarını belgesel veriyor. Adam bisikletle Şarköy'ün her yeri dolaşıyor abi. Her yeri turluyor. Ediyor beyler. Arkadaşlar adam var ya, burada belgesel veriyor. Daha sonra sokakları veriyor. Ee, karşıda da devlet hastanesi bir yer var. Orada da devleti de vermeye çalışıyor. Kesin takip edin arkadaşlar. Kesin Şarköy'ün her yeri belgeseli veriyor. Belgeseli en çok Şarköy'ün belgeseli var. Adam var ya neler video çekiyor ha. Burada da bu kafeler var. Daha sonra da beyler oteller var. Dondurma yedim ben. Arkadaşlar yalnız. Evet. Gördüm gördüm baba. Ten, Tesla.
Tesla. Tesla, Tesla.
Evet. Onun tablet ekranı büyüktü bayağı baba.
Ha, tablet. Tablet gibi bir şey var.
Arkadaşlar inşallah Türkiye'de bir tane bir Tesla bir araba çıkacaksa inşallah Türkiye'miz için bizim iyi olur beyler. İstanbul'un trafiği var ya, o arabayla çıkarsam bence de iyi eder. Otomatik mi gidiyor? Şeritleri kendi ayarlıyor. Arkadaşlar öyle o araba var ya bizim acayip zor olur beyler. Çok zengin olanlar alıyor. O araba var ya bin milyonlardan aşağıda değil var ya o araba. O araba çok pahalı beyler. Her şeyi Torpido'da her şey elektronik sistemi var. Tablet ekranı var. Şeritleri ayarlıyor. Şeritleri ayarlamaya, planlamaya yapmaya çalışıyor. O arabayı herkes alamaz bence abi. Zor. Arkadaşlar kanalları koyduk, saldık, yatırdık arabanın içine beyler. Şimdi videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi yaşlıların, edelerin yazdıkları geçeceğiz. Görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar veya hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.